on beş dakika inanılmaz bir futbol oynayan, rakibi boğan bir Fenerbahçe vardı.
Kesinlikle.
Hatta otuz dakikada diyebiliriz. Son on beş dakikada bence takım yoruldu ve Mourinho değişikliklerde biraz geç kaldı. Ya inanılmaz bir futbol oynandı. Benim sezon başından beri gördüğüm en iyi Fenerbahçe'ydi. Yani sağlı sollu. Hatta size bir görüntü söyleyeyim ikinci devrenin başında. Takım sahaya çıktı. Değişiklikler yapıldı. Ee, orta sahanın çizgisinin üzerinde dokuz tane oyuncu vardı. İki stoperde yay var ya, yayın önünde duruyordu. Ya bu orada bir mesaj verdi Fenerbahçe. Rakibe de verdi. Bak biz oraya geliyoruz dedi. Biz sizin sahanıza geliyoruz. dokuz kişinin çizginin üzerinde olması, sekiz kişinin özür dilerim. Çizginin üzerinde olması yani dehşet verici güzel bir görüntüydü. Yani hücum takım anlamında, mesaj anlamında. Ve sonrasında da o mesajı yerine getirdiler. Ben bugün En-Nesyri'ye ayrı bir parantez açmam lazım. Yani gerçekten.
En-Nesyri herhalde seviye.